Bir sonraki mesajımız şöyle diyor. Ben iki buçuk yaşında bir kız çocuğu annesiyim. Size soracağım birkaç konu var. Kızım doğana kadar çalışan bir bayandım. Ama kızıma kendim bakmak için bir süre çalışmama kararı aldım. Mina bir buçuk yaşına geldiğinde yüz otuz yüz elli kelime bildiği ve güzel iletişim kurduğu için artık yuvaya verebileceğimize, tekrar çalışabileceğimize karar verdik. Mina bir buçuk yaşına geldiğinde, şimdi böyle bir şeyi nereden duydunuz bilemiyorum ama yani çocuk bir buçuk yaşına geldi, yüz elli yüz otuz kelime bildi ve kreşe gidecek. Hayır, öyle bir şey yok ki. İsterse çocuk edebiyat profesörü olsun iki yaşındayken, yani çok güzel konuşuyor diye onu kreşe veremezsiniz ki. Çünkü o çocuk hala anneyle bağımlılık döneminde. Kaldı ki bir buçuk yaşındaki bir çocuk azıcık buzcuk konuşuyor diye onu kreşe vermeye karar vermiş olmanız doğru bir karar değilmiş bir kere. İlk önce buradan başlayalım yola. Sonra devam edelim bakalım ne diyor dinleyicimiz. Tam iki yaşına gelince de Mina'yı ilk iki ay iki saat olan oyun saatine, sonraki aylar ise yarım gün yuvaya verdik. Ben bu arada işe başladım. Yuvadan nasıl etkileneceğini bilmediğimiz için tam güne geçtikten sonra çalışmaya başlayacaktım. Fakat ben bir süre sonra pişman olmaya başladım. Çünkü Mina yuvadan hiç iyi bir şey almadı. Hatta aksine arkadaşlarının ne kadar kötü huyu varsa aldı. Mesela yerlere yatıp ağlamalar, eşyalarını paylaşmamak, küsmek, çığlıklar ve benzeri. Biz de dört ay gittiği yuvadan Mina'yı aldık, artık yuvaya yollamıyoruz. Bu arada sadece yuva değil, Mina'nın bir de kuzeni oldu ve Mina bundan çok etkilendi. Aslında kuzenini seviyor ya da teyzesini ve eniştesini kaybetmemek için severmiş gibi yapıyor ama kuzenine asla zarar vermiyor. Dikkati kendine çekmek için bize karşı hırçınlaşıyor, vuruyor, ısırıyor, çığlıklar atıyor. Biz bu arada tuvalet eğitimine de başladık. Fakat başarılı olamadık. Ara ara tekrar deniyoruz ama çişini bazen yapıyor fakat kakasını hep beze yapıyor. Bittikten sonra anne hadi tuvalete yapalım diyor. Niye altına yapıyorsun kızım diye konuştuğumuzda Afra, yani kuzenine, beze yapıyor da onun için diyor. Sizce bu konuda üstüne gitmeli miyim yoksa biraz daha beklemeli miyim? Şimdi iç içe geçmiş çok bilinmeyenli bir denklemle karşı karşıya olduğunuzu söyleyeyim birincisi. İlk önce şunu bir gözden geçirin. Yani sağlıklı bir kaynaktan çocuk dünyasını iyi bir öğrenmek lazım. Yani şu yazdığınız mesaja baktığımda ben çok sağlıklı kaynaklardan beslendiğiniz kanaatini düşünmüyorum. Yani ne demek bir buçuk yaşına geldi, yüz otuz yüz elli kelime öğrendi, kreşe gidecek. Çocukların iyi konuşuyor olmasıyla kreşin bir bağlantısı yok ki. Çocuğun duyu dünyasının hazır olmasıyla bir bağlantısı var. Sonra iki yaşına gittiğinde birazcık daha süreci uzatmışsınız. Arkasından aynı döneme efendim tuvalet alışkanlığını denk getirmişsiniz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Çocuk gelişim dönemlerinde her bir şey tek tek yapılır.
Yani bir problem, bir sorun çözülür, birazcık çocuk stabil hale getirilmesi beklenilir. Ondan sonra diğer problemle ilgilenilir. Ne demek bu? Örneğin çocukların çok defa anneden sütü bırakma dönemiyle tuvalet alışkanlığı aynı yaş dönemine denk geldiği için anneler ikisini birden yapmaya çalışıyorlar. Hem bir taraftan süt bıraktırıyorlar, sütten kesiyorlar, hem de öbür taraftan aynı haftalar içerisinde tuvalet alışkanlığı kazandırmaya çalışıyorlar. İki tane değişikliği birden çocuğun ruhu kaldıramayacağı için yeni komplikasyonlar oluşuyor çocukta, yeni problemler oluşuyor. Şimdi burada da öyle. Bakın bir çocuğunuzu götürmüşsünüz erken dönemde kreşe bırakmışsınız. İki yaş döneminde daha da uzatmışsınız süreci. Çocuğunuzun aslında dışarıdan kopyaladığını düşündüğünüz, kreşten diğer çocuklardan aldığını düşündüğünüz hırçınlaşmalar, yere yatıp ağlamalar, elindeki eşyaları atmalar muhtemelen çocuklardan kopyaladığı davranışlar değil, anneden ayrılmış olmanın verdiği tepkiler de olabilir. Kreşe gittiğinden dolayı olmayabilir. Olabilir de ama zaten çocuk böylesi bir dönemde hırçınlaşma, erken ayrılmış çocuklar annesinden hırçınlaşma dönemi yaşarlar. Bunun yanı sıra efendim bir de tuvalet alışkanlığı denettirmeye çalışıyorsunuz bu dönemde. Başarılı olamadık, olamazsınız çünkü çocuğunuzun içi stabil değil. Önce bir problem çözülecek, ondan sonra diğerine başlanacak. Ki kaldı ki bir de o sırada kıskandığını düşündüğünüz kuzeni dünyaya geliyor ve çocuğunuzun içi karma karışıkken bir takım yetenekler kazandırmaya çalışıyorsunuz. Hayır, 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 hayır. Önce sizin yapacağınız şey şu. Çocuğunuza bir güven kazandırın. Bakın burada benim gördüğüm kadarıyla güven duygusunu yitirmiş çocuğunuz. Kreş aşamasında, tuvalet aşamasında, kuzenin doğma aşamasında e, güven duygusunu yitirmiş olduğu kanaatini taşıyorum. Önce anne ile çocuk birlikte bırakın tuvalet alışkanlığı kazandırmasını, bırakın başka alışkanlıklar kazandırmasını, önce bir birlikte sarmaş dolaş olarak, yatağa birlikte uzanarak, çocuğunuzun tüm ihtiyaçlarını gidermeye çalışarak, yatağınızda umarım ki ayırmamışsınızdır bu dönemi içerisinde. Bir de onu ayırdıysanız o zaman iyice çocuğunuz içeride dengesizleşmiştir. Çocuğunuza yedi gün yirmi dört saat annelik yapabilecek derecede çocuğunuza duyularınızı ve çocuğun duyularını iç içe geçirmeye çalışın. Ondan sonra bir takım alışkanlıklar kazandırmaya çalışın. Eğer çocuğunuzun hırçınlığının, agresifliğinin, eşya atmalarının önüne geçtiğini düşünüyor iseniz bu dönemde, yani duygu dünyasıyla iç içe geçtiğiniz bu dönemde ondan sonra bir alışkanlık kazandırmaya çalışın. Şimdi şunu da son olarak söyleyeyim, yayınımızın da son dakikalarına girdim. Bütün annelere buradan seslenmek istiyorum.
Yani çocuğun işte on sekiz aydan itibaren tuvalet alışkanlığı kazandıran anneler var. Ya bu övünülecek bir şey değildir. Bu övünülecek bir şey değildir. Efendim çocuğun o tuvalet alışkanlığı kazandığı dönemde duyu dünyasında neler oldu? Önemli olan bu. Yani biraz gecikebilir. iki yaşına gelmiş. Efendim gelebilir. Efendim iki buçuk yaşına gelmiş. Efendim sevgili anneciğim gelebilir, acele etmeyin. Üç yaşına gelmiştir. E, o da gelebilir. Ama önemli olan çocuğun bir önceki evrede yaşadığı kendi içerisindeki dengesizliklerin üstüne bir de bunları eklemeye çalışmayın. Sütten kestiniz, bir dengesizlik eklendi çocuğun. Efendim iki sene boyunca anneyi emen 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 çocuk birden sütten kesilmiş olmanın verdiği bir tedirginliği yaşarken tuvalet alışkanlığı denk getiriyorsunuz. Olmaz. Birazcık geciktirin, bir şey kaybetmezsiniz yani. Efendim dolayısıyla anneler ilk dikkat edeceği şey çocuğun iç dünyasının dengeli bir vaziyette olup olmadığıdır. Yoksa bir takım davranışlar kazanmış yahut da kazanmamış. Ne bunlara çok sevinin ne de bunlara çok üzülün.